Bir defa öperler, bir evvel gelişin, bir daha sonraki diyerekten zarar yok. Esselamu aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen.
Hacı Mustafa bir geriye bakar kim geldi diye.
Ya merhaba.
Ve aleykümselam ve berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Herhal bir gelen var ki selam verildi. O herhal Ricalül Gayb'dan birisidir o da. Bize selam da verdi. Otur bakalım şimdi. Bu meclis ne gibi bir meclis olacak.
İnşallah.
Ve Hatemun Nebiyyin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Risaletinin kemalinin tecellileriyle donatılmış olan aydır. Bu ayda bizi buraya göndermesinde bir gece olsun, iki gece olsun bu şerefli ayda burada bulunmakta elbette ki büyük hikmet vardır. Ve bu İslam bolu takviye vardır. Her gelip gittik sonra buraya bir takviye veriliyor. Buraya da burada olan kimselere de. Dinle. Yeryüzünde mukaddes olan arz elbette ki Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere ve Su Şerif ve Şam-ı Şerif sayılmaktadır. Mekke-i Mükerreme Beytullah'ın bulunduğu makamdır. Medine-i Münevvere iki cihan serveri Habibullah'ın hicret etmiş olduğu hicret-ü seniyesiyle şeref verdiği ve cismi Pak-i Enveri'nin Orada defnedilip saklandığı makam olarak pek şerefli. Onun bulunduğu makam Kabe'den şereflidir. Hiç şüphesiz. Kabe'nin şerefi o peygamberin hürmetinedir. Aleyhissalatu vesselam. Binaenaleyh Kabe'yi ziyaret edip şerrefehallah, Habibullah'ı ziyaret etmeyenin hacılığında şüphe vardır. Efendimiz'e ziyaret ehlül hakikatin indinde farzdır. Hakikattan haberi olmayan kimselere göre başkadır. Umum ulemanın ilmine göre sünnet-ü seniyyedir. Çünkü emri peygamberi vardır. Ziyaret edilmesi için kabri şerifinin. Her kim hac edip beni ziyaret etmese bana cefa etmiş olur diye buyurduğu cihetler emri peygamberi olduğundan sünnet-ül müekkettir. Şüphesiz sünnettir. Biz o Peygamber aleyhissalatü vesselamın emrini farz kuvvetinde tutarız. O da bizim efendim, bizim büyüklerimizin yoludur. Evliyaullah'ın mezhepleridir. Dört mezhep haktır ve dört mezhebi kemaliyle tutan ehlül hakikattır. Ehlül hakikatin mezhebi de dört mezhebi kuşatır. Dört mezhebin hakikatine tabilerdir.
Ehlül hakikat. Ehlül hakikatin mezhebinde Habibullah'ın ziyareti farzdır. Çünkü peygambere cefa etmek haramdır. Haramı terk etmek ise farzdır. Onun için her kim hac edip beni ziyaret etmese bana cefa etmiş olur diyor aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselama cefa etmek kimsenin hakkı değildir. Haddi de değildir. Binaenaleyh aleyhissalatu vesselam Efendimizin ziyareti farz. Ve o ziyarete <clears throat> yetişmeye sen ey mümin manen ve maddeten hazır ol. Şimdi bazı kimseler hac etmeye istiyorlar da şimdi mevsim en şiddetli olan devresinde hac günleri geliyor mevsimin. Ona dayanamayacak diyerekten kendi zayıflığını bilen kimseler onlar hac etmeyi arzu eder de gerek izdihamın kesretinden gerekse mevsimin şiddetinden sakınıp kalırlar. Veyahut mali iktidar kendilerinde bulunmadığı cihetle girebilmekten geri kalırlar. Bazıları bize sual ediyor. Acaba kış mevsiminde nispeten daha tenha olan bir zamanda biz umre yapsak efendim ve ziyareti peygamberiye varsak acaba kabul olur mu?
Şimdi hac eden kimselere iyi, hiçbir mani yok. Hac eden kimselere bizim zaten hac mevsiminde ikinci, üçüncü, beşinci gitmelerine şimdilik efendim izin verilmiyor. Bize sorulduğu vakitte biz de bizim üstümüzde olan büyüklerimizden aldığımız talimat ile nafile hac için izin verilmiyor bize de. Lakin bedeli hac olarak çıkmak isteyen, tayin edilmiş olan kimselere, onlara başka, onlara ruhsat var. Lakin kendi şahsına olarak efendim nafile hac etmek isteyenlere izin yoktur. Lakin dediğimiz gibi bedeli hac olarak çıkmaya mani yok. O da yine sorsun diyor bana Sultanül Evliya. Yine size sorsun diyor. Size inanan, size dinleyen kimse yine size sorsun diye emir var bana şimdi. Bu senenin hacı için. Çünkü bu senenin hacılığı başka senelerin hacılığına benzemiyor. Bu gelen senenin hacı, yani içinde bulunduğumuz 1408. Hicri yılın hacılığıdır bu. Hacül Ekber olması mukarrer ve muhakkaktır. Binaenaleyh bu hac zamanında acayip hadisat ile daha bir fitnelerin zuhura gelmesi de melhuzdur. Binaenaleyh tekrar bize inanan kimseler için bir daha sual etsinler diye bana emir var şimdi. Gitmek isteyenlere. Binaenaleyh farz ifa etmek isteyen kimseler hac seferi için danışsın. Nafileye bu sene izin yoktur. Nafileye giden kimselere tehlike vardır. Ama farz ifa etmek için gidecek kimseler için de şimdi muvakkaten gene izin sorsunlar diyerekten emir oldu. Binaenaleyh biz Ramazan'a kadar onun hakkında bir işaret, bir yeni talimat gelir. Ramazan'da bize sorulabilir. Yahut Ramazan'dan sonra yine bize sorulabilir. Sormadan üzerine farz olan bizim ihvanımızdan kimse de hareket etmesin bu sene. Lakin bu senenin kış mevsimi giriyor şimdi. Umre yapmak için, ziyaret etmek için mani yoktur. Bu ayda da gidilebilir. Rebiül Evvel ayı. Bu mübarek ayda gidilebilir. Rebiül Ahir'de gidilebilir. Cemazül Evvel'de, Cemazül Ahir'de gidilebilir. Recep'te gidilebilir, Şaban'da gidilebilir. Ramazan'da şüphe vardır. Ramazan'a kadar beklemesin. Umre ve ziyaret yapacak ihvanımız Ramazan'a kadar gidebilir. Ve bu umre ve ziyaret hac farzını eda edemeyecek. Yalnız bu ziyarete kendinde efendim bir iktidar görebilen, sıhhatı, bedeni, kuvveti müsait olan kimseye efendim malen de ona muvaffak olan kimse bu sene geri kalmasın bundan. Bu da bir talimattır. Gidilebilir.
Bunu söyleyebilirsin bunlar.
Gidilebilir ve ümid ederiz ki onların madem ki iktidarları oraya kadardır, Cenab-ı Mevla onlara hac sevabı ikram eylesin ve Habibullah'ın ziyaretiyle şereflendirip kıyamet gününde şefaatiyle onları mahzuz eylesin.
Bu da mühim olan bir talimat idi. Size tebliğ olunmuştur. Haccın sıkıntısından efendim ve mali imkansızlıklar yüzünden cesareti olmayan kimselere bu kolaylık da ikram edilmiştir. Bu senenin içerisinde umre ve ziyaret yapınız. Gelen senenin umresi ve ziyareti şüphelidir. Belki hacılığı da şüphelidir. Cenab-ı Hak Mekke-i Mükerreme'ye Beytullah'tan ötürü şeref vermiş. Medine-i Münevvere'ye Habibullah'ın vücudu pak-ı enverlerinin bulunmasından dolayı şeref vermiş. Şerefli yere giren adama o şeref libası giydiriliyor. Mekke-i Mükerreme'deki giydirilen şeref libası başkadır. Medine-i Münevvere'de giydirilen libas gene başkadır. Bütün ehlül hakikat onu, o hüccacı kiramı öyle seyreder. Edep dairesinde gelen kimselere giydirilen başkadır. Edebin dışında olan kimselere giydirilen yine başkadır. Harem-i Şerif'in kapısında şimdi bir sual sorayım. Ahmet Sani Bey. İstanbul'da şeytan var mı?
Salih Bey'e Beytül Camii'sine yatsı namazı ama böyle konuşalım.
İstanbul'da şeytan var mı? Hacı Cihat Bey, şeytan olmayan yer var mı dünyada? Bir yer var mı Zeybek şeytan olmayan?
Şeytan herkeste vardır sultanım.
Herkesi demiyorum.
Her yerde.
Her yerde de var, herkeste de var sultanım.
Acayip.
Bir yer var şeyhim, bir yerde.
Yok.
Kabe'nin içindeki.
Ama kapının dışında bekliyor ağzını. Yem vuruyor.
Kabe'de olmaması gerekiyor.
Kabe'de Orada Harem-i Şerif'in kapısında
Kapısında bekliyor.
Bayezid Bestami Hazretleri görmüş. Şeytanı görmüş. Ehlül hakikat şeytanı ne surete girerse girsin tanır. Çünkü şeytanı tanımayan şeytanın üzerine binemez ki. Şeytan onun üzerine biner. Düşünüyor muyuz? Kimi bindiriyoruz arkamıza? Bu elleri, bu omzu, o hayvanlara takılan yular var ya, ondan dolu. Burası, burası, burası. Neye bekliyorsun diyor burada? Bu gelen hacıları yularlamak için diyor. Bekliyorum. Hepsine yular takacağım. Emrime alacağım. Onlar hacı oldu ama ben peşlerindeyim. Onları sağ selamet hacılık bırakmam ben onlara. Yularlayıp bineceğim. Yularlayıp bineceğim diyor. Onun için şeytan olmayan yer elbette ki Kabe-i Muazzama'nın içerisine giremez ama etrafında dolaşır. Kabe-i Muazzama'nın havlinde dolaşır. Çünkü şeytanı sırtında gezdiren hesapsız adam var. Kabe'nin havlinde tavaf ederken birbirine böyle sümsük vurarak, çiğneyerekten, iterekten, kakaraktan gezenler var ya, hepsi yularlanmıştır. Rahat rahat tavaf etmeye bırakmıyor. Biniyor sırtlarına, koşun diyor. İtin, eza verin, eziyet edin. Hacer-i Esved taşının başında ne kadar duruyor? Birbirlerini sümsüklemeye. Buraya daima yeni kasetle buraya bunu koy. Yarım buçuk kaset bırakmayın burada. Cemaati meşgul eder o. Yoksa kaset bulundur hacı. Ben kaset alamam desin, o yeni kaset ver onlara. Yarım buçuk kasetle benim önüme bu şeyleri getirme. Ha, şeytanın, demek ki şeytanın girmediği yer yok. Kabe'nin içinde insan yok ki. Kabe'nin içerisine girsin.
Kabe'nin içerisinde o yanar. Ama Kabe'nin kapısına kadar gelir. Kabe'nin içerisine bir defa zahirde olan o hizmettir. Bir defa zahirde içeriye girmeye Cenab-ı Allah izin verdi. Cismani hayatımızdan. Dört cihete böyle dört duvarına içeride namaz kılmaya da Cenab-ı Allah muvaffak eyledi.
Elhamdülillah.
Efendim, ne yerde ne gökte olduğumu bilmeden o halde.
Fakir de nasip oldu elhamdülillah.
Ve aleyhissalatu vesselamın ravzasına içteki kabri saadetin olduğu yere giremez. Harem-i Şerif'in içinde dolaşır. Etrafta işte orada da bekleyip yuvarlarım diyor ben. Bana izin var. Sana tabi olanı sen al dedi Cenab-ı Allah. Madem sana tabi olmak isterler, al. O da yuvarlayıp ve bu sene hac mevsiminde mukaddes Harem-i Şerif'te Cenab-ı Allah'ın bu Harem-i Şerif orada kurulduğu anından itibaren ila yevmül kıyamete kadar orayı hürmetli tuttuğu, orada kan dökülmesini haram ettiği halde şeytan ordusunu seferber edip de efendim neler oldu orada işittiniz. Zulmetin şiddetinden dolayı Sultanül Evliya'dır hiç şüphesiz Şeyhimiz Hazretleri bize bildirdi. Sohbet esnasında yine bize onun talimatıdır şimdi söylediğimiz, onun lisanından konuşuyoruz. Şeytan, Allah onu bizden uzak etsin. Efendimizin ile
Sallallahu aleyhi ve
aleyhissalatu vesselam dünyaya teşrifiyle yırtındı, bağırdı, feryat etti. Ve son derecede seferber etti. Bütün kendisinin etbaını, askerini minel cinneti ve nas, cinden ve insten olan bütün askerini tam umumi seferberlikle seferber etti. Ve Meredetül cin denen bir tayfa vardır. Merede dediği vakitte nasıl insanların en azgınları Bolşevik olanlarıdır. Çünkü Allah peygamber tanımaz onlar. Lakin onlara kendisini tanıtacak ordular gönderecek Cenab-ı Allah. Tanır mısın, tanımaz mısın? Diye. Ve Hazgü Zenadil denilen bir taifa onların en azgınlarıdır. Nasıl ki Kureyş Efendimiz'i katletmeye teşebbüs ettiler. Suikasta teşebbüs ettiler. Cin tayfasının en azgınlarıdır bu tayfa. Onlar da Efendimiz'i yakmaya teşebbüs ettiler. Ateş ya onlar. Onun üzerine Cenab-ı Hak onları yeryüzünden sürgün etti. Ne yeryüzünde mesken tutabildiler, ne gökyüzüne çıkmaya izin verildi. Bir zulmani tabakada onları hapseyledi. Kitapları araştırıp belki büyük evliyaların işareti olmuş olan meseledir bu. O senin kütüphanelerde doldurduğun kitaplarda arayıp da bulacağın mesele söylemiyorum sana. Senin bildiğini sana söylersek bizim şeyhliğimiz olmaz.
Senin bildiğin yerden bir parça ileride söylemek lazım ki efendim o zaman varidat-ı ilahiye ile senin nefsin teskin olur. Biz de bunu biliriz. Senin bildiğinle senin olduğun yerde kalırsın, sayarsın. İleriye doğru yol veriyor bize. O taifa orada mahpus oldu, hapsolundu. Yeryüzündeki fesat ve fesadın neticesinde zulmet, karanlık, dalga